Herkese merhaba arkadaşlar. Garbarius kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki tane video inceleyeceğiz. Video diyorum. Uygulama inceleyeceğiz. Birincisi şu an, yani şu an demeyeyim, bayağı oldu üstünden geçen şişe çevirmece challenge ile ilgili bir oyun. Şimdi incelemiyoruz.
Beraber oynayacağız Arda'yla.
Evet. Şimdi ilk önce şundan bir başlayalım. Akşama kafa topu gelebilir. Haberiniz olsun. Yağız abiyle troll oyundan. Bak olmuyor ya. İnsan sinir ediyor. Şimdi şundan bir çıkalım.
Ben bakayım.
Dur bir kere bas. Ya çok zor ki.
Aa bak ben taktiği buldum. Dur buldum.
Bu son. Sonra bana ver.
Şurada durduramıyor.
Ver. Daha çok şişe var.
Ne kadar var?
Beş tane daha falan var. Bir dakika buna gitti zaten. Şimdi şunu bir başlayalım. Dur şimdi.
Kola şişesi.
Üç sen üç ben. Üç.
Tamam şimdi ben de ben yapacağım. Water water flip challenge'di galiba.
Water Bubble Flip Challenge.
Water but, bu, bubble değil ya.
Bubble
But, water but ha, water bottle aynen water bottle.
Battle Battle Flip Challenge.
Dur ben şunu hayır hayır şunu düzeltecektim ben yanlışlıkla bastım.
Şimdi bana ver.
Şimdi değiştireceğim şunu.
Şimdi dur. Şimdi değiştiriyoruz. Tekrar şunu yapalım ya direkt.
Aa, Mo Monster marka ver.
Şimdi bir, iki, dın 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 basamadım.
İki. Yani güzel bu oyun yani boş zamanı olanlar için güzel ama hem zaman kaybı hem zaman kaybı değil gibi bir şey. Ah!
Oo!
Ben çözdüm. Çözdüm vallahi çözdüm.
Ben yukarı hiç ya atmıyorum.
Ah!
Çocuk çözmüş tamam.
Yapacağım dur. Dur. Aa, olacak. Yapana kadar hadi.
Hayır Yağız abi böyle bir şey yok, alayım.
Son son. Aa, yaptım. Ah! Ah be.
Şimdi son şişe.
Oyunda satın alma da var.
Yani
Ama yani güzel işte boş zamanı olanlar için.
yapana kadar, yapana kadar, yapana kadar.
Canı canı sıkılanlar için güzel bir oyun yani vakit geçirmek için.
Dur bu son. Ay ay şişe değil.
Ama hani öyle vaktim olmasa hiç uğraşmam bile yani.
Aynen.
Şişeyi değiştirelim.
Hala şişe değiştirme. Bu son şişe.
Hayır ben bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum ben.
Bu son şişe.
Hepsinden sınırlı mı? Oo bir.
Oo baba pro.
Hop. Ah! Dur bir tane yaptım şimdi bir hakkı daha kazandım.
Tamam.
İki dur.
Oha lan.
Şöyle üç mü?
Tamam.
Ah be.
Almaz. Bu uygulamanın sonuna geldik. Bir sonraki uygulamaya geçiyoruz.